Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Stick War Legacy serimizin ikinci partındayız. Zombi bölümünü oynayacağız. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ben siz yokken, yani videoda değilken bayağı bir ilerledim gece olarak. Buradan devam edeceğiz. Çok zorlaştı artık, Grifon mecbur çağırmak zorunda kaldım. Bu kadar zorlaşacağını tahmin bile etmemiştim ama neyse, zorlaştı. Bakalım o zaman oynayalım biz de kral. Baksana zaten yani ordumuzu yine de topladık. Şöyle. Zaten arkadaşlar yani şöyle bir şey de var. Şöyle bir olay. Bir dakika. Şöyle bir olay var. Zombiler zaten bölüm gittikçe hem artıyor hem de güçleniyor hem de çok fazla vurmaya başlıyor. Güçlenmek de aynı şeydir zaten. Lan ben hangi grifonum? Ha. Kendimi diğer grifon sandım. Neyse şunlar oynasın. Bu arada ben sohbet yapayım. Arkadaşlar eğer videolarımı beğeniyorsunuz bu arada, beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de üstüne bildirimleri açarsanız attığım her videodan daima haberdar olabilirsiniz. Yani bunu asla unutmayın da bizim madencimiz kalmamış. Aga be, kötü oldu. Gold kasamayacağız. Neyse heykel veriyor en azından 20-20. Ha, dur bir tane madenci çağıralım. Heh, 3 tane çağırdık, çok iyi. Hızlıca gelin kanka, vallahi ihtiyacımız var size ya arkadaşlar. Gerçekten madenciler çok güzel iş yapıyor. Şimdi kimler ölüyor bizde dayı? Speartonlar ölüyor her zamanki gibi. Ama bakar mısınız arkadaşlar, yani adamlar da sağlam grifon keserler yani. Deneyelim. Bakın arkadaşlar, bu maçtan sonra grifonları serbest bırakacağım. Spearton olmadan. Zaten grifon yani Spearton olmadan şu an savaşıyorlar gibi duruyor. Zombi olmasa yani anladık. Of, grifonun cana bak, can nasıl gidiyor grifon. Oh oh, çok iyi. Devam. Hemen arkadaşlar, hemen hemen hemen. Hemen devam edeceğiz. Arkadaşlar. Bir dakika, inşallah şey yapmamışsınızdır. Neyse yani boş ver. Neyse arkadaşlar, şimdi devam edeceğiz. Bakın grifonları şimdi ben bir bakın bir tane grifonumuzla deneyelim mesela. Canı az olanla deneyelim. Boşuna israfımız olmasın. Bakın şimdi ben grifonla bunları tek savaştırsam. Hadi bunlar grifonla tek savaşta göreceksiniz zaten şimdi birazdan. Bak şimdi şu bile çok fazla vuracak bana. Vuramıyor çünkü gelemez, yaklaşamaz.
Bak şimdi izle. Vuramadı. Ok. Ben bunları böyle yaklaştırmadan da oynayabilirim de işte yaklaşıyorlar bak. Şimdi izle. Savaşıyorum. Bak bak izle. Of baksanıza. Bak bak. Bak bak bak. Bak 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 arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok vuruyorlar. Olmuyor yani kısacası. Bir tane daha grifon çağırmayacağım. Hadi bir tane grifon olsun. Aa, nane yeriz ama. <sighs> Arkadaşlar nane yeriz valla. Kayraydır adam savaşıyor. Durun lan. Kayı savaşıyor. Biz orada mangal yapıyoruz. Kayı. Çocuğu ters çevirdiler. Bir tane grifonla idare ederiz abicim. Hiç umurumda değil şu an. Ya hiçbir şey spamlayasım yok ya. Hiç ben şu an takılıyorum yani sizle konuşuyorum. Zaten dizi... Oha ama. Yuh. Lan dur. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Kulemi yıkmayın. Bir dakika. Ben şunu bir basayım ya da her türlü ihtimale karşı. Oğlum grifonlar yardım. <laughs> Destek çıkın. Oğlum görüyor musunuz hasarı? Ya abicim sen ciddi olamazsın. Çok vuruyorlar. Çok çok. İki tane grifon, iki tane Spearton, iki tane de Kyrider. Başka bir şey yok. Aslında Kyrider spamlasak var ya öyle güzel oynarız ki. Ah ah. Pas okçu. Abanacağım. Çünkü Kyrider'ın artık iki tane kayı var galiba. Lan o iki tane kayının bir tanesi orada yine ölmüş. Oha. Bas. Kulenin canı yenilemeye gerek yok zaten şu an. Bas pas okçu kanka. Orduyu tazeledik, tamam. Güzel. Saldırın tamam. Bize en fazla burada okçular yardım edecektir. Biz sadece şu an bir tankımız yok. Spearton'ımız da yok adam gibi zaten. İki tane. O Spearton'lar zaten bir işe yaramaz. İki tane zombi vuruşunu ölüyor. Zombiler bizi tanklayacaktır. Kyrider'ın zombileri. Oğlum biz dayanırız. Gece en az. Bak en az gece 1000'e kadar gideriz kanka. Bas bak. Gece 1000'e kadar gitmek için ne yaparsın biliyor musun? Kyrider, Griffon 200 tane bas. Ondan sonra oyunun tablet çöker. Ya da telefon fark etmez. Çökersin. Direkt çöktürür kanka. Bak ciddiyim, direkt çöküyor.
Çöküyor kral direkt. Çöküyor çöküyor. Yani cihazın çöker, bir daha da açılmayabilir böyle durumlarda. Açılır da yani abartmayayım ben. Ama kötü olabilir. Yani o kadar basmayın o yüzden. Yani adamlar sizi çok zorlarsa basın. Beni zaten şu an iki tane kayıyı zorlamıyor. İki tane şey cihazımı zorlamıyorlar. Tamam bunlar. Aldık aldık ya. Zombiler zaten insanız. Yani ölü çocuk ölüler zaten yani zombi anlamında diyeyim. Yer altından çıkan zombiler çok iyi. Bunlar da yer altından çıktığı için çok güçlüler. Oğlum bunlar bize yaklaşamaz. Bak ciddiyim. Yalanım yok. Bunlar bize yaklaşamaz. Bunlar bize yaklaşırsa zaten ölecektir. Ah ah. Kolay abi kolay. İki tane de Spearton spamlayalım hadi bakalım. Devam. Lan kayımızın canına bak. Yarısına inmiş. Grifon'un canına bak. Yarısına inmiş. Vallahi direkt saldırırız da. Bir tane okçumuz öldü. Oradan yani. Oha bizim okçuya bak. Bizim okçu seviyesi. Kayıraydır. Tıslayalım bir adamlara bakalım. Arkadaşlar bugün niye Mobile Legends gelmiyor? Çünkü ben bugün biraz sinirlerim bozuldu. Mental sağlığım falan yerinde değil Mobile Legends'a karşı. Psikolojimi çok güzel etkiledi. O yüzden bugün çekmeyeceğim. Belki yarın, belki yarın. Yani öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Belki bu akşam çekerim, yarın yayınlarım. Bilmiyorum onu da. Yani fark etmeyecek. Siz orasını boş verin ama şu anlık yani hiç iyi değilim ben Mobile Legends'a karşı. Of 190 vurdu. Kim vurduysa onu, hangi eşek? Ya bilmiyorum ki. Biz burada mangal yapıyoruz abicim. Bak mesela bir tane bas şundan, bir tane şundan bas. Bakın şimdi yıldırım hepsine vuracak. Hepsine hepsine. Bak izleyin arkadaşlar. Yıldırım hızlanıyor şimdi. Bakın. Of çok güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi. Aldık aldık çok iyi. Kayraycı'nın çıkarttığı, spamlattığı ne güzel kadar ne kadar zombi var ya. Aldık aldık çok iyi. Devam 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 devam. Dakika 15'e kadar oynarız arkadaşlar yine. 70. gece. 75'e kadar gidip bırakırız tamam. Lan ne 70'i ya? Üf. 50. 50 50. 50. geceye geliyoruz. Sorunu devam ediyor. Yani daha çok artıyor gittikçe sorunumuz.
Biz de kaslıyız yani. Kostümlerimizi değiştireceğim o maç sonra. Bütün hepsini undead yapacağım. Aslında yok ya. Okçularıma dokunmayacağım. Okçular olan kayı gidiyor. İki tane kayı, iki tane grifon, bilmiyorum. Üç tane spearton. Gerisi zaten arkadaşlar full yani okçu, pas okçu bastım. Başka da bir şey yapmadım yani. Zaten o kadar ihtiyacım yok. Kayının zombileri zaten bizi Spearton gibi tankladığı için. Ondan dolayı diyorum yani. Sorun yok o yüzden. Devam edelim. Bir dakika arkadaşlar. Ben ne yapabilirim burada? Dakikamız 10 olmuş, tamam. Ha, tamam gözüküyor. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar tamam. Devam ediyorum. Geldim. Bir dakika, bir şey yapmam gerekiyordu. Onu yaptım, hemen geldim. Bu video biraz aksaklık oldu ama sorun yok. Yine deştik yani. Aynı hesaba ne geliyor zaten. Bütün Spearton'ları isterse ölsün. Yok bir şey olmaz çünkü niye? Abicim pas okçun var. Kyrider'ın eşek gibi zombi spamlıyor. Daha ne olsun? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Gerek yok çünkü. Yani yok da ya. Gerek yok zaten. Daha hiçbir şeye gerek yok. O zaman belli bir süre sonra zaten arkadaşlar oyunun kasmaya başlıyor. Yani oyununuz kasmaya başladığı için o kadar fazla da şey yapmayın. Paso spamlamayın. O yüzden diyorum. Bir dakika arkadaşlar. 50. gecedeyiz. 15'te bence 55'e gelemeyiz. Benim tahminim o şekilde. Çünkü zaten geceler aşırı uzuyor. Ve aşırı aşırı zorlaşıyor. Yani biz 52'de bırakalım. Dakika 15 olmazsa 53'ü de oynarız belki. Bizim Kyrider'lar zombi biriktirsin yeter şu anlık. Basın abi zombileri. 8 tane zombi çıkartıyor. 2 Kyrider. Daldırın, daldırın, daldırın arkadaşlar. Bir de saldırın abi. Tamam ya, iyi iyi. Oha. Lan onu kim yaptı? Eşek gibi uçurdu arkadaşlar. Hangi arkadaşımız yaptı onu? <laughs> Çok güzel uçurdu ama. Grifon yaptı galiba ama. Grifon, aynen Grifon.
Grifon uçuruyor ya zaten. Baksana. Allah'tan Kayrider'ımız var. Allah'tan Kayrider var. Of. Tamam, dakika 50, dakika 15'te arkadaşlar büyük ihtimalle şey yetişir. Gece 15. Gece 15 diyorum yani, ne 15'i? Gece 52. Ha, yok aynen 52 aynen. Hadi oğlum artık bitsin şu gece. Ay'a bakalım. Ay dalmış, tamam. Ayı şu an çok küçük görüyoruz buradan. Buradan bakamıyor. Ha, buradan bakalım. Çöküyor, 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 çöküyor. Betkamım aldık aldık. Kayrider'ın spamladığı zombiye bakın. Biraz duvar yapabiliriz aslında yani. Niye arkadaşlar? Çünkü Kayrider'ın biraz spamlamasını bekleyebiliriz bunun içinde. İyi oluyor öyle. Tamamdır. 6 tane okçumuzu da spamladık. Oğlum Grifon'da reflekse bak lan. Adam çıktığı anda ayaklarından hani şu saldırı yapıyorlar işte. Dokunduğum şey. Oğlum 107 hasar verdi. Yani o zombinin canı böyle hani büyük giant zombiler olur ya, onlardan olsa Grifon tek başına keser. Ciddiyim bak. Yani o kadar bu bölümlerde yok abim, siz saldırın, onlar duvarı tekte yıkıyor. Yıktılar bile. <laughs> Oğlum bizimkiler hala gerisiyle uğraşıyor. Hey oğlum bak, adamlar bizim dikkatimizi dağıtıyor. Ondan sonra fırıldak zombiler içeri girmeye çalışıyor. Dakika 15 oldu neredeyse. Biz hala 51. bölümdeyiz. 52 bile olmayabilir yani bugün. Bilmiyorum. Ve sözümde duracağım. Dakika ne olursa olsun. 52. Bölüm 52. Bölüm 52 arkadaşlar. Bölüm 52. Bekliyorum şu an sadece. Yani benim yapacağım bir şey yok zaten. İki tane Kayrider'ımız var. Adamların şu var ya, şu Kayı. Hani Kayrider'ın başında duran, hani size gösterdiğim şey var ya, benim okçularımı çeken bir tane küçük bir şey. Onun kafasında duran şey zombi çıkartıyor zaten. <laughs> Bakın şu an elini yukarıya yapıyor. Aynen. Zombi çıkarttı. Ama Kayrider o iş ona vurursan işte mesela bir okçuyla git ona vur, çok fazla hasar yiyor Kayrider. Çok güzel oluyor. Oğlum bizim Kayrider bir tanesi orada, bir tanesi niye burada? Yani çok saçma bir şey. Garip, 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 garip.
Bir tanesi gidiyor savaşıyor. Diğeri orada mangal yapıyor. Zombi çıkartıyor. Başka bir şey yok. Zombiler bile belli bir süre sonra yetmemeye başlıyor. Baksanıza grifonların canına. Oh be şükür. Dakika 16 olmuş neredeyse. Hızlı olmamız lazım. Hızlı hızlı hızlı. Vallahi çok fazla geciktik. İki tane basarız, bir tane de okçu basarız. Oğlum bak bizim madenciye yine ne yaptınız ya? Neyse madenci spam atmayayım ya. Okçularımız da kalmış. Ah, Kyrider spam atmış zaten. Bölüm 52 bu. Tamam. Bölüm 52 bu. Bölüm 52 bitecek. Demedik. Öyle bir şey dememiştik ama neyse. Bölüm 52'yi de bitirelim, kapatırız. Of ne güzel bir zombi spawn oldu be. Yaşasın koçuma be. Of iki tane Kayray. Evet, mükemmel uçtular, mükemmel. <laughs> Çok iyi uçuyorlar ya. Çok hoşuma gitti bak. Ben oynayacağım. Hadi Griffon oynayacağım. Ben hangisiyim? Ha, ben buyum, tamam. Oğlum şu kırmızı hasarlara bak. Çok iyi gözükmüyor mu? Ya hak. Of çok iyi. Oğlum biz bunlara karşı da bir şey yapamayız ki zaten. Kyrider'ın zombileri de ölüyor. Bir şey ifade etmiyor ki. Hadi artık ya. Üf, sıkıldım. Bit artık. Lan ay hala batmadı mı? Ha, bitti bitti. Bu şarkıdan sonra son. Tamam. Kazandık kazandık kazandık. Bölüm 55'e kadar, ay 53'e kadar, 53 de dahil olmak üzere bitirmiş bulunmaktayız. Hemen şöyle kaydet ve çık diyoruz. Bölüm 53 çılgınınca modda. Hemen şöyle yaptık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de üstüne bildirimleri açarsanız attığım her videodan daima haberdar olabilirsiniz. Bu arada bir açıklamam olacak. Arkadaşlar lütfen like'larınızı ve Yorumlarınızı esirgemeyin. Çünkü maalesef YouTube algoritması böyle çalışıyor. Yani eğer kardeşim sen like almazsan, yorum almazsan seni öne çıkartmam videonu. Ama sen like ve yorum alırsan senin videonu öne çıkartacağım diyor. Yani bu yüzden YouTube algoritmasına hiç keşke böyle bir şey olmasaydı ama mecbur böyle olması lazım. Lütfen like'larınızı esirgemeyin. Lütfen basın. Eliniz yorulmayacak zaten. Basmazsanız da canınız sağ olsun. Eğer bu arada Stick War Legacy videolarının devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalıma özellikle abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizi seviyorum. İyi seyirler diliyorum.